Merhaba dostlar. Bugün günlerden pazar. Yaklaşık bugün beş, altı, yedisi. yedi Şubat iki bin yirmi bir. Bugün tekiz. Tek başımıza çıkacağız safariye. Şöyle yine kısa bir tur yapacağız. Hem oğlumuzun nefesini açacağız çok hafiften. Hem de güzelce doğada temiz bir hava içimize çekeceğiz. Hava güzel. Güneş güzelce tepemizden parlıyor. Ortalama yedi sekiz derece bir sıcaklık var. Sivas için bu çok büyük bir derece. Korkma oğlum. Lastik lastik. Korkma. Şu lastik mi? Hava güzel. Bakalım ne taraflara doğru gideceğiz. Tek olduğumuz için fazla uzak gitmeyeceğiz bu sefer. Bir aksilik olmazsa tabii inşallah. İzlemeye devam edin. Eko. Safari devam ediyor. Kalın giydim ama hafiften terletmeye başladı beni. Keyifli de. Ağaç başına kadar bir alalım bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Kontrollü geç buradan. Bak bura çamurlu. Tamam mı oğlum? Kontrollü yavaş. Sakin. Kontrollü. Aferin. Sakin. Çok güzel. Kontrollü. Çok güzel oldu. Oo. Evet arkadaşlar.
Geçen hafta burada bayağı bir kar vardı. Bir tarladan yürütelim olmazsa. Çamurun içine girmeyelim. Geç oğlum geç. Aferin. Bayağı berbat. Aslında karşıdan mı geçseydik diye düşündüm ama bu tarafa girmiş bulundum. Biraz gideceğiz. Ondan sonra geri döneceğiz. İşin gerçeği buzlar eridiği için karlar da erimiş. Her taraf bildiğin çamur. Fazla gitmek istemiyorum işin gerçeği de. Keyifli de şimdi. Geri dönüş yapmak istemiyorum. İleride bir yer var. Orada en azından hafiften bir dört nal vermek istiyorum. Abartmadan tabii. Bugün çok önemli bir insanın doğum günü. Mübariz İbrahimov'un. Şu anki eskiden alamadıkları topraklar vardı ya arkadaşlar. Karabağ. Karabağ sınırına gidiyor. Oradaki bir Ermeni karakolunu basıyor. Rivayet diyorlar ama Azerbaycan yüz otuz beş diyor, Ermeniler kırk beş diyor. Ermeni askerini öldürdü. Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Tabii öyküsünü dinlediğiniz zaman tüyleriniz diken diken oluyor. Komutanlar ailesine oğlumuz askerden firar etti diyorlar. Önce sayım yapıyorlar, bir tane asker eksik. Bakıyorlar Mübariz. Tamam oğlum, tamam hadi dönelim, bura çok berbat. Sakin. Oğlunuz askerden firar etti diyorlar. Sakin, tamam tamam oğlum. Sakin, sakin. Babasının dediği tek kelime sınıra gidin, o sınıra gitmiştir diyor. Bir baba evladını tabii ki tanır. Uzun süre Ermeni tarafı vermiyor askerimizi. Askerimizi diyoruz çünkü. İki devlet bir millet çünkü. Öyle korkuyorlar ki naaşından bile korkuyorlar, ellerini bağlıyorlar. Kaç saat çarpışıyor Ermeni askerlerle. Putin bile diyor Amerika'nın film artisti Rambo var diyorlar ama Azerbaycan'ın gerçekten bir Rambo'su varmış diyor adam.
Öyle çok yiğitler çıkarmışlar ki aynı bizim Türk milleti gibi. Sayısı çok ya. Hangisini sayayım ki? Gene bir tanesi. Mustafa mıydı neydi? Tam ismini unuttum. Yani fotoğraf şu an gözümün önünde ama. Aynı şekilde yine Ermeni bir subayı Macaristan'da Azerbaycan yüzbaşısına ağır hakaretlerde bulunuyor. Azerbaycan bayrağını yırtıyor, üzerinde çiğniyor. Ve tabii ki sonuçta ne oluyor? Yüzbaşımız, yüzbaşımız kafasını eziyor. Baltayla. Kesti diyorlar da biz eziyor diyelim. Uzun yargılamalar sonucunda beraat ediyor. Ülkesine geliyor ve binbaşı rütbesiyle başlıyor. Ve şu bir iki iki dört. Yakın tarihimize bakalım. Daha yeni. Karabağ Savaşı'nda da gördünüz. Ermenistan, sakin yavrum sakin. Ermenistan kansızları, kusura bakmayın. Askerliğe çağrı yapıyorlar. Askere geleceksiniz diye. Paralı toplamaya çalışıyorlar. Bakın. O Kim Kardashian'a bakıp da hevesleniyorsunuz ya. Güzel bayan diyorsun, o kansız iki milyon dolar gönderiyor ya, hibe ediyor. Ama bizim askerimiz ne yapıyor? Açıklama yapmadan bütün askerlik şubelerine gidiyorlar, başvuruyorlar. Biz de alın. altmış yaşındaki amca gidiyor ya. altmış yaşındaki amca beni de asker alın diyor. Ve bu adam gazi. Her şey para olmadığını orada ispatlıyorlar. Sonuca bakıyoruz. Azerbaycan diyor ki gelin diyor şu askerlerinizin ölülerini alın diyorlar. Bu kadar ölünüz var diyorlar. Ama Ermenistan Başbakanı çıkıyor diyor bizim o kadar ölümüz yok, şehidimiz yok diyor. Şehit diyor tabi ona. Korkuyor çünkü hepsini istiflemiş. Neyse ya. Boş ver. Sonuca bakalım arkadaşlar, sonuca. Seneler sonra Ermenistan işgalindeki Karabağ bugün Azerbaycan'ın kendi haritasının içine dahil oldu arkadaşlar. Dün gün Hakkari'de bir şehidimiz vardı arkadaşlar. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Taciz ateşinde şehit oldu. Konyalı bir kardeşimiz. Allah rahmet eylesin. Ya şunu biliyorlar ama.
Türklerin savaş esnasında gözlerinin bir şey görmediğini, ölümüne gittiklerini bunu biliyorlar en azından. Yani plan yapmıyoruz arkadaşlar. O bayrağa müdahale edildiği zaman plan ne? Kim dokunduysa bul, yok et. Bu kadar basit. Biraz çok konuştum, kusura bakmayın. Biraz da şöyle görüntü vereyim size. Yine abilerimiz balık tutuyorlar. Köpekleri görüyorsunuz. Kısa bir çekim yine alırım. Görüşürüz. Oh! Koşmak istedi. Ben de durduramadım, yalan yok. Hadi oğlum. Sakin. Güzel bir koşu oldu. Ciğerimizi açtık. Devam edeceğiz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Gene güzel bir safarinin sonuna geldik. Yaklaşık gene bir saatten fazla sürdü safarimiz. Kısa gidiyoruz ama yine bir saati geçiyor. Güzel bir safariydi oğlumla. Tek çıktık. Hava da güzel. Herkese hayırlı pazarlar diliyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Herkes on bin, yüz bin abonesiyle gurur duyuyor ama biz yapacak bir şey yok. Biz bini daha yeni geçtik. Sizlerin desteğiyle tabii ki. Ama izleme süremiz çok güzel ama abone sayımız çok az. İzleyip de abone, abone olmayan arkadaşlara sesleniyorum. Desteklerinizi bekliyoruz. Sakin, sakin.